Arkadaşlar gördünüz. Yani ben netleyene kadar uyandı zaten. Anne kanarya hasta. Ve yavruları da acıkmış, yem istiyor sürekli. Anne de geçmiş orada uyuyor. <clears throat> Şu suluktan dolayı yine her zamanki sorun, yanaştıramıyorum. Arkadaşlar bayağı acıkmış yavrular. Bayağı bitkin düşmüş. Yani niye böyle bir şey yaşıyoruz bu sene, sorun yaşıyoruz anlamadım. Kuşlarda bir sorun var. Bunun kız kardeşi öldü zaten. Bakar mısınız yavrulara nasıl acıkmışlar? Bunun kız kardeşi öldü zaten. Şunun annesiydi. Bunun kardeşleri de öldü. Üç tane kardeşi öldü. Yani yumurtaya yatan kuşumuz, yavruyu çıkartan kuşumuz hastalanıyor. Yani baktım yemi var. Yemi falan da şey değil. Sorun yok. Var yem yani. Niye böyle oluyor? Anlamadım. Şu dışkısına bakıyorum. Dışkısında böyle biraz bir koku var böyle. Acaba ishal kokusu ama çok da ishal de yok yani. Şimdi ben şu yavrulara şey yaptım. Şöyle bir elle besleme maması yaptım. Bakalım biraz beslemeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavrularımız bayağı acıkmışlar. Bunları daha fazla şey yapmayalım. Yavrularımızı biraz besleyelim şöyle. Gel şunu biraz, gel bakayım, aç ağzını. Aç ağzını. Bir saniye. Şunu biraz şöyle bir şey yapmam lazım. Al şunu bakayım. Ulan lan ağzına dökülmedi. Heh. Tamam. Tamam. Şöyle biraz çıkın. Şunu küçülteyim. Şırıngayı. Gel bakalım. Gel.
Aç ağzını. Heh. Şırınga büyük olduğu için biraz fazla gidiyor olabilir. Bakar mısınız, zaten hemen doldu şeyleri, kursakları. İstiyor mu yine? He? Var mı isteyen? Var mı isteyen gençler? Gençler, var mı isteyen? Doydunuz mu? Al. Heh. Tamam. Daha küçük bir şırınga alırım. Onluk bir şırınga alsam bana yeterli olacaktır. Tamamdır şimdi. Arkadaşlar bunları geri bırakmayacağım. Anneleri hasta. Zaten demin gördüğünüz uyuyordu yuvanın başında. Ya muhtemelen ölecek. Yani çok umudum yok. Yani zaten bunlara da bakamaz. Ki gördünüz zaten hayvanların kursakları falan boş. En azından bakabiliyorsa yavrulara değil kendilerine bak, kendisine baksın. Ya belki kurtulma şansı olur. Ona şimdi bir ilaç tedavisi yapacağım. Ee, öyle arkadaşlar. Yani en azından kurtarabilirsek anneyi kurtaralım. Ya yavrulara ben bakarım. Yavrulara ben bakacağım artık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine beslersem yine onu da gösteririm.